Selam millet. Bugün sizlere sevgilime ne hediye alsam, ne alsam da mutlu olur? Bu soruların cevabını verecek hediye fikirleriyle geldim. İlk olarak kolye fikri çok klasik geliyor olabilir size ama inci kolye alabilirsiniz. Erkek olarak siz çok manasını anlamasanız da inci kolye çok anlamlı bir hediyedir. İkinci olarak sen benim kraliçemsin, sen benim prensesimsin gibi bir hissiyat vermek istiyorsanız böyle taç şeklinde yüzük hediye edebilirsiniz. Tabii bu ilişkinizin ne kadar uzun sürdüğüne göre değişir. Bir evlenme teklifi olarak da algılanabilir. Kesinlikle mesuliyet kabul etmiyorum. Üçüncü olarak biraz da klasiklerden gidelim. Baskı tişört ya da sweatshirt tarzı bir şey hediye edebilirsiniz. Bunu anlamlı hale getirmek istiyorsanız ikinizin de sevdiği bir film karakteri ya da film çifti varsa onların baskısını yaptırabilirsiniz. Ya da böyle sevdiğiniz, çok eskiden onun sevdiğini düşündüğünüz, bildiğiniz bir çizgi film varsa, orada da bir çift varsa onu yaptırabilirsiniz. Yine sizi çok zorlamayacak. Baş harfinin böyle yazılı olduğu bir bileklik hediye edebilirsiniz. Ya da ikinizin baş harfinin olduğu bir bileklik hediye edebilirsiniz. Bunları her yerde bulabilirsiniz kolaylıkla. Daha da özelleştirmek istiyorsanız kendiniz yapabilirsiniz. Bunun için de baş harfi yazılı olan boncuklar her yerde bulabilirsiniz. O tarz bir boncuklar alıp pembe kuvars taşı özellikle sevgiyi, aşkı temsil eder. Hadi bu da size küçük bir bilgi olsun. Pembe kuvars taşını kullanarak baş harfinin olduğu, ikinizin baş harfinin olduğu bir bileklik yapabilirsiniz. Hadi bakalım, fikirleri verdim. Artık top sizde. Sevdiğiniz ve sevildiğiniz insanlarla çevrili olmanız dileğiyle her daim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşürüz.